Sayın Metin Demirci, şeriat hakkında ne diyorsunuz? İran'da başka bir şeriat, Suudi Arabistan'da başka bir şeriat, Osmanlı'da başka bir şeriat var. Peygamber Efendimiz bize ne bıraktı da bunların hepsi bunu ayrı ayrı alabildi?
Evet, tabii ki Peygamberimiz bir düzen bırakmıştı. Çünkü Peygamberimiz 22 yıl bizzat bu düzeni kurmak için mücadele etmiş. Vefat etmeden önce bu düzen tıkır tıkır işliyordu. Fakat Peygamberin vefatı bazı işlerin karışmasına neden olmuştur. Bazı kimseler şöyle diyorlar: İslam'da saltanat olmaz. Dolayısıyla peygamberin varisi olmaz. Son peygamber vefat etti, iş bitti diye ortaya çıktılar ve el altından peygamberin yerine danışa dövüşe Hazreti Ebubekir'i halife seçtiler ve seçilene de uyuldu. Tabii ki peygamberin mirası olmaz, peygamberin mirası Ehl-i Beyt'e kalırsa saltanat olur gibi düşünen insanlar ilkin bu şeyi doğru gibi gördülerse de aslında bu yanlıştır. Bu söylemler ilk anda doğru gibi görünse de aslında yanlıştır. Peygamber sağlığında bir yönetim şekli ve bir düzen kurmuştu. Yani yeniden birileri düzen kurmasına gerek yoktu. Bu yapı adalet, eşitlik ve paylaşım üzerine zayıf bırakılmışların korunduğu bir yapıydı. Peygamber her şeyini garibanlar harcamıştı. Peygamberimiz Hazreti Hatice evlendiğinde epey mal mülk sahibi olmuştu. Hazreti Hatice de bu mallı mülkü hiçbir zaman peygamberin davasında esirgemedi ve Hazreti Hatice'nin o yüklü parası Hazreti Hatice'nin de razılığıyla İslami bir düzen kurmak için harcamıştır. Peygamber her şeyini garibanlar harcamıştı. O ömür boyu insanlara cumhuriyeti ya da saltanatı değil, adaleti, eşitliği, paylaşımı tavsiye etmiş ve bizzat bunu kendisi bir rejim haline, bir sistem haline getirmişti. İnsanlar peygamber zamanında adaleti, eşitliği, paylaşımı birlikte bizzat yaşamıştır. Çünkü Allah zayıflar için bir sistem kurulsun istiyordu. Velev ki birileri dinin amacı ve yapısı saltanata uygun değildir. Hilafet Ehl-i Beyt'te kalırsa iş saltanata varır, bari tedbir alalım demiş olsunlar. Ya da bu düşünce neden garibanlara aklına gelmedi de sadece İslam öncesi sabık idarecilerin aklına geldi? Hayret. Hz. Muhammed'in Medine'de kurduğu düzende zenginlere vermekle ya da zenginlerin zenginliğini korumakla ilgili tek bir hüküm yoktur.
Kur'an'da da yoktur böyle bir hüküm. Peygamberin düzeninde Müslümanlar gelirlerinin 1/5'ini fakirlere dağıtmak üzere peygambere getirirlerdi. Hakeza zenginler fakirlere dağıtılmak üzere zekat yani servet vergisi veriyorlardı. Bunun yanında devlete ait özel gelirler vardı ki bunları peygamber fakirlere ve umuma ait işlerde harcıyordu. İslam rejimi adalet üzerine kurulmuştu. Bu rejimde kazananın kazancında kazanamayanın hakkı vardı ve o hakkın alınmasında ve dağıtılmasında ilk sorumlu kişi peygamber, ikinci kişi ise Hazreti Ali'ydi. Düşmana karşı savaşta güçlülerin güçleri oranda ordu oluşturması zorunlu idi. Eli kılıç tutan herkes savaştan sorumludur ama hem eli kılıç tutan hem de eli para tutanlar her iki durumdan sorumlu idiler. Zengin kimse peygamberin düzeninde hem savaşır hem de malıyla orduya yardım ederdi. Herkesçe bilinir ki rejimleri biçimleyen mülkün dağıtımındır. Tüm rejimlerde mülk nasıl dağıtılıyorsa ona göre o rejim biçimlenir. Sultanlık, padişahlık veya benzeri rejimlerde mülkün tamamı bir kişinin ya da bir hanedanındır. Kapitalist rejimlerde mülk zenginlerin elindedir ve kapitalizmde özgürlük esastır. Komünizmde ise mülk devlet denen teşkilatın elindedir ve komünizme göre herkes eşittir. Saltanatta mülk bir hanedan içinde dolaşan bir devlettir. Kapitalizmde mülk zenginler arasında dolaşan bir devlettir. Komünizmde ise mülk sünni olarak oluşturulmuş bir teşkilat içinde bir devlettir. Hz. Muhammed'in rejimi ise müstezafların hakkını korumak üzerine kurulmuş bir sistemdir, bir rejimdir. Rejimin amacı fakir fukaranın mülk üzerindeki hakkını korumaktır. Bu hakkı koruma sorumluluğu peygamberin sağlığında peygambere, peygamberden sonra ise peygamberin ehli beytine aitti. Müstezafların, yani zayıf bırakılmışlar anlamına gelir bu müstezaflar. Zayıf bırakılmışların iktidarının merkezi Medine, idare yeri peygamberin mescidi ve mescitle iç içe Ali ve Fatıma'nın eviydi. Peygamberden sonra idare Ali'ye ait. Ali'den sonra bu sorumluluk Hasan'daydı. Sonra Hüseyin'de. Sonrası adı sanı ilk baştan belirlenmiş 12'ye tamamlanan diğer imamlardaydı. Velhasıl Ehlel Beyt'ten saltanat çıkmaz ve çıkmadı da. Bu imamların sayısını ve ahvalini Peygamber ilk baştan çok açık ve net açıklamıştır. Kuran ise bu konuda apaçık ifadelerle doludur. Şura 23, 24, Sebe 47. ayetler bu iş için çok nettir. Müstezafların iktidarında hem imamlar belirlenmiş hem de imamların görevi belirlenmiştir. Bu zayıf bırakılmışların iktidarında imamların hakkını Allah belirlemiş.
Fakirlere düşen miktarın aynısı imamlar için, yani yöneticiler için geçerlidir. Fakir ne alırsa imam, yani lider ondan fazlasını alamaz İslam rejiminde. İmamın mülk üzerindeki payı fakirle aynıdır. Müstezafların iktidarını yönetecekler bellidir. Müstezafların iktidarını yönetecekler bellidir. Ve bu yöneticiler sorumlu oldukları müstezaflardan daha yukarıda bir yaşantı içinde olamazlar. Allah müstezafları müktedir kılmak istiyordu ki bu ayetle sabittir. Son peygamber bu isteğin gereğini yerine getirip Medine'de bu amaca uygun bir rejim kurmuştu. Son Nebi'den sonra Ehl-i Beyt bu rejimi devam ettirmek için elinden geleni yaptı. Açıkçası şu ki İslam dünyasında kavgalar son Nebi'nin kurduğu müstezaflar düzeninin korunması ile ilgilidir. Bir kısmı onu korudu, bir kısmı da hayır öyle değil böyle olması gerekir diye mücadeleye girdiler. Bu durumdan dolayı bu kavganın bir tarafında her zaman son Nebi'nin Ehl-i Beyti yer almıştır. Mesele Allah'ın müstezaflara verdiği hakkın muktedirlerden alınması meselesidir. Bu bakış açısıyla bakıldığında üç halife dönemindeki rejim son Nebi'nin kurduğu müstezafların iktidarının kırpılması anlamına gelir. Bu değişimin arka planda son Nebi öncesi düzen yatmaktadır. İktidar eski muktedir Müslümanların eline geçmesi, problem orada. Mesele orada zaten. 20 yıl gibi kısa bir zamanda fakirlerin hakkı olan humus ve zekat beytülmal haline geldi ve zenginler Beytülmal'den maaş alır oldular. Halbuki Beytülmal'den zenginlerin hiçbir hakkı yoktur. Peygamberin düzeninde zenginlere ancak bazı ileri gelip de yeni Müslüman olanların kalbi İslam'a ısındırılsın diye bir miktar onlara verilirdi. Onun dışında zenginlere hiçbir şekilde mal, mülk, yani Beytülmal'dan maaş falan bağlanmazdı. Ama çok geçmeden, çok kısa bir zamanda fakirlerin hakkı humus, zekat, Beytülmal oldu. Halbuki onlar birer fondu. Beytülmal'la ilgili değildi. Yani Beytülmal diye bir mal yoktu. Fonlar vardı. Zekat fonu, humus fonu ve enfal fonu gibi fonlar vardı. Bu fonlarda kime verileceği, kime harcanacağı belliydi. Ama bu fonların içinde zenginlere hiçbir pay yoktu. Ama bu 20 yıl gibi kısa bir zamanda fakirlere hakkı olan humus ve zekat Beytülmal oldu. Zenginler Beytülmal'den maaş alır oldular. Hazreti Ebubekir her şeyi devletleştirdi. Hazreti Ömer tüm fakir fukaraya ait fonları Beytülmal denen bir sandıkta topladı. Halkı 13 sınıfa ayırdı Hiyerarşik bir maaş sistemi geliştirdi. Elitler en yüksek maaşı aldı. Fakir fukara zenginlerin insafına bırakıldı. Devlet kesesi kabardıkça kabardı. Çok geçmeden de Muaviye gibilerin ilgisini çeken bu muazzam mülk onlar tarafından, yani Muaviye ve eski işte iktidarlar, müktedirler tarafından ele geçirildi. İşte o gün bugündür Peygamberin zayıflar için kurduğu düzen müstekbirlerin lehine biçimlendi. Bir müddet hilafet saltanat oldu. Şimdilerde kapitalist cumhuriyet falan filan adı altında zenginler rejimleri fakir fukarayı kuru ekmeğe muhtaç etti. Vesselam.